İzmir'i lütfen övmeyin. Allah aşkına yalvarıyorum İzmirliler. O kadar övüyorlar ki İzmir'i. İzmir laik, İzmir demokratik, İzmir güzel, İzmir'de kimse kimseye karışmıyor. Rahat kıyafetini giyiyorsun, geziyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Burada herkes birbirine saygılı. Öve öve abi dünyada en çok göç alan ikinci metropol şehir İzmir oldu, biliyor musun? Buraya geldiler, suç oranları abi yüzde bin beş yüz arttı, biliyor musun? Abi İzmir'i övmeyin. Allah aşkına kimse gelmesin buraya. Biz bir, burada kendi İzmirli olarak o kadar mutluyuz ki. Birbirimizi tutuyoruz. Abi bak burada mesela atıyorum ben yazın altıma boxer giymiyorum. Kızlar sütyen giymiyor abi. Çok rahat bir şekilde dolaşabiliyoruz, biliyor musun? Bunu İzmir dışında başka bir şehirde yapamazsın kolay kolay. Ama İzmirliler buna o kadar saygı... Bu aslında hani tamam laiklik değildir ya da bir şey değildir, tamam mı? Özgürlük değildir. Kime göre neye göre düş- değişebilir ama İzmir'i sadece övmelerini istiyorum abi. Bizim buraya dışarıdan göç gelsin istemiyorum. Bizim insanlarımız birbirimize yetiyoruz abi biz. Kimse kimseye karışmıyor. Hayvanlara burada saygı yüksek. Bak kadın cinayeti kolay kolay olmaz abi. Yılda bir ya da iki tane olur. Biliyor musun? Çok na- aynen çok nadir abi. Burada satanisti de yaşıyor, ateisti de yaşıyor, Hristiyanı da yaşıyor, L G B T'lisi de yaşıyor, A K P'lisi de var, C H P'lisi de var. Ama herkes burada birbirini seviyor. Ama dışarıdan çok göç geldiği için abi İzmir'e o kadar övüyorlar ki, anlatıyorlar ki karışıyor burası.